Hepinize merhaba arkadaşlar, Oyun Gamer kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoda sizlerle birlikte Minecraft'ta korku mod deneyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok uzun bir süredir video atamıyordum. Malum işler var, çalışıyoruz. Bugün boş zaman buldum. Ee, sizlerle birlikte bu modu deneyeceğiz. Evet, hemen ses ayarlarını düzeltelim. Ve oyunumuza şöyle bunu birazcık daha düzeltelim. Evet, oyunumuza başlayalım. Evet, One Block korku arkadaşlar. Ben de ilk defa sizle birlikte deneyeceğim bu oyunu. Bakalım ne olacak. Evet, başladık. Hmm, güzel bir yerde hemen bakalım. Değiştiremiyoruz oyun modunu, çok güzel. Hemen şöyle bir devam edelim. Şöyle birazcık büyütelim adamımızı. Meşemizi kazalım. Sıkıntı yok. Korku yok. Heyecan yok. Sakin sakin oyunumuzu oynuyoruz. Ha, chest geldi, güzel. Dur bekle ya, şurada şöyle bir kütüğe çevirelim öncelikle. Evet, şu an çok sakin şekilde bence ilerliyoruz. Çok <laughs> rahatız bence. Şöyle bir chest'imizi yapalım. Bir meşemizi, çubuğumuzu. Gelen saldırılardan korunmak için çapa mı yapsak acaba? Ya da boşver, çapa korumaz bizi. Evet, bir tane daha şöyle bir ağaç alalım. Kendimize bir tane balta yapmamız lazım. Çünkü yani adı üstünde korku oyunu. Bir saniye dur, şu an yanlış bir şey yaptık. Korku oyundan korunmak için en etkili şey bence bir silah yapmaktır kendimize. Şöyle bir tepemize bakalım. Evet. Yani büyük ihtimal yine şey olacak. Her korku oyunda olduğu gibi. Bir anda yağmur yağacak. Aynen. Lafımın üstüne geldi. Yani bir anda yağmur yağacak. Sonra başlayacak. Öyle olur. Yani öyle oluyor. Bu da öyle olacak büyük ihtimal. Tam da lafımın üstüne geldi. Allah belanı versin korku. Ya abi. Al işte. Al işte. İzleniyoruz. <laughs> Ya abi yapma ya. <laughs> Evet. Bir şeyler olacak ya. Hacı ben. Ya niye korku oyunu giriyoruz ki? Başka mod mu yok? Yani harbiden. Ay ay. Abi şimşek çakma ya. Sakin ya lütfen. Lütfen. Bak harbi diyorum, sığınak yaparım, saklanırım. Bak yemin ediyorum çıkmam dışarı.
Abi çok sıkıntı ya. Şöyle yağmurda düşünsene bir anda bir şey çıkıyor. <laughs> Şimdi videodayız bir de. Ağzımızdan yanlış bir şey çıkmasın. Adamımızı biraz büyütelim. Ee, canavarımıza şey sağlıyoruz şu anda. Gelip bizi öldürmesi için yer bırakıyoruz. Evet, yine chest verdi. Oo güzel. M L G yapacağız. Çok güzel. Şu soğuk bir şey diyeyim mi? Biz şöylemesine bırakalım bence. Her şey olabilir. Oha! Aa! Aa! Evet arkadaşlar. Ben... Ya dur dur dur. Lan su gözükmüyor ki. Bu ne abi ya? Ya kanka bir boklar olacak ama. Ya. <laughs> Kanka harbiden diyorum. Nasıl düştük ya? Ha eyvallah Minecraft'cığım. Teşekkür ederim. Şöyle bir çevre kontrolü yapalım. Tamam. Şu an rahat. Şöyle bir meşe kütüklerini çevirelim şuradan. Bir sopamızı yapalım. Bu çiğ niye bu kadar küçük ya? Ya. Yanlış şeyler yapıyoruz. Evet. O ne ya? Bedrock veriyor. Kanka adayı... Lan ben nasıl buranın üstüne çıktım? Allah. Şöyle mesela bir şey yapalım. Ne oluyor abi ya? Bir şeyler çıkmasın ya. Bir şeyler ol. Arkadaşlar şimşek çakıyor. <laughs> Çok gereksiz info. Evet, sakiniz ya, bir şey yok. Rahatız. Patates bak, çok güzel patatesimiz var. Yemeğimiz var en azından. Abi güneşli havada yağmur. Ya bir dur su, bir dur. Güneşli havada yağmur ne alaka ya? Biraz mantıklı yapsaydınız bari. Yani arkadaşlar sizin oynamamı istediğiniz mod varsa yorumlarda bana önermeyi unutmayın lütfen. Sizden bir ricam olsun bu da. Varsa aklınızda bir mod ya bak. Ya yani varsa aklınızda bir mod. Abi çıkma öyle bir anda. Varsa aklınızda bir mod yani bunu söylemeyi unutmayın. Deneriz yani, hiç sıkıntı yok. Kanka bir boklar olacak gibi ya. Bu çok şiddetlenmeye başladı. Şöyle mesela topraklarımızı çekelim biz bir. Alanımızı büyütelim.
There's always parts being cut off, entrails being yanked from stomachs, bones being shattered to dust.
Canavarım. Ne oluyor lan? Anlıyorum. Evet. Aynen ondan. Abi şuraya meşale koyalım. Hatta dur. Yana alabiliyor muyuz? Alabiliyoruz.
Ya bak bir ev yüzü besmele. Bir şey diyeyim, her şey bunda oluyor. At bunu. İsmi değişikti. Oo karpuz güzel. Ver karpuz. Kıralım bunları da. Kır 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 kır. Bunları var. Elma. Ya bak ver şunu kanka. Kanka bir şey oldu sanki lan. Şunu koy şuraya abi. Sakin sakin oyun oynayalım. Dur bir saniye. Bir şey oldu. Abi dur abi. Abi şu an olmaz. Hazır değilim. Abi hazır değilim. Hazır değilim. Bir saniye bir saniye. Bir saniye. Bekle. Allahu Ekber. Yapmayın. Arkadaşlar. Bak ben dost canlısıyım. <laughs> Yapmayın. Abi durun durun durun. Lütfen lütfen lütfen. Lütfen lütfen. Abi dur bak yine düşüyordum. Kanka bir anda arkamda belirecek o yüzden. Yani bilmiyorum öyle olur büyük ihtimal. Korkuyorum. Koşalım birazcık. Sumu da var. Al ya bak tutunun tutunun. İşte bu. Üste çıktıktan sonra bir şey çıkmayacak değil mi? Kanka bu suyun rengi niye böyle ya? Şöyle bir sollamasına geçelim. Bir şey diyeyim mi? Üste çıktığında bir şey beni karşılayacak gibime geliyor. Abi çok değişik ya. Ne yaptın bize, bizim korku oyunu oynamak ya. Ha gece de oluyor. Tamam geçmiş olsun. Öldük ya. Gece oldu. Abi yağmur olmasa rahat olacağım. Yağmur var. Bak gidiyorum. Suda kaymak kadar sıkıntılı bir iş yok arkadaşlar. Gerçekten. Abi her an yani ne bileyim tehdit altında gibi hissediyorum kendimi ya. Her an bir şey olacakmış gibi hissediyorum. Sen şuraya bir gel. Evet gece oldu. Her şeye başladım. Her şeye başladım. O zaman. Evet gece oldu. Sakin sakin etrafta yürü. Abi yapmayın. Kanka neden ya? Ya ben yine düştüm. Bugün bende bir sıkıntı var. Kanka burada kalsam ne olur ki? Bir gece burada kalsam mesela. Evet her şeye başladım. O gece geldi. Hop sakince buraya çıkalım. Rahatız ya. Adamımızı büyütelim hatta. Canavara olanak sağlayalım. <laughs> Bir döneceğim arkama. Korkarım ha.
Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bak bir yüz besmele okurum, siktirip gidersin. Senin de yan etkilerin var. Kır şunları, kır şunları, kır şunları, kır şunları, kır şunları, kır şunları. Ver elmaları, ver elmaları. Kırıl, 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 kırıl. Gelmeden bari birazcık kasılalım da. Ölürsek bari düzgün ölelim. Şurada bir elmamızı yiyelim. Rahat rahat. Güzel güzel. Evet. Sakin sakin. Şurada bir toprağımızı kıralım. Şöyle bir odunlarımızı kıralım. Tahtalarımızı kıralım. Karpuzlarımızı keselim. Yemeklerimizi alalım. Ney maşallah ne karpuzmuş be. Hey maşallah. Tamam, bir şeyler olacak. <laughs> Bu kadar çok karpuz çıktı. <laughs> Dur. Şaka yap. Şaka yaptım. Ya ben niye konuşmamdan sonra dinliyor musunuz lan beni? Bak hocam, beni dinliyorsanız gönderin canavarı.
And you're gonna run and scream.
Şaka yaptım. Sus.
They always
Bir saniye ya. Yok abi, bu ses beni çok gerdi, bekle. Nerede seçenekler? Şu. Şunlar şöyle en kısa almam lazım. Bir anda jump scare yersek çünkü sıkıntı olur. Gerçekten sıkıntı olur. Ana ses biraz yükselteyim. Bakayım sesine.
scream.
Heh, bak böyle güzel. Ya yok, bir şeyler olacak. Bekliyorum. Hatta dur, diğer bak baltayı alalım. Baltanın canı daha yüksek. Sık çalıyor. Hadi. Hiç gelecek gibi değil ya. Şimdi çok mu kısık oldu acaba ya? Evet ya, bayağı kısık oldu şimdi. Şöyle bir açalım biraz. Kanka bir anda al. Arkamda spamlanacak diye korkuyorum. Kur'an çarpsın ki. Şöyle kazacağım. Ah. Evet, yine başladık. Şöyle bir yüz altmış atıyoruz. Sıkıntı yok. O inek kere de öyle benimle çıkarsa bu arada var ya. Harbi videoyu kapatıp giderim ya. Korku oyun oynamak neyimize ya. Bir de Minecraft'ta kanka. Minecraft gibi bir oyunda. Efsaneleri dolu olduğu oyunda harbiden korku oyunu oynamak gerçekten çok güzel bir şey. Ben bir şey demiyorum. Ya bak yeter.
Lan gidiyorum lan. Çıkın artık. Yukarı çıkmam lazım bir saniye. Kanka sabah olsun ya, ben sabah istiyorum. Geceleyin ben bir şey yapmak istemiyorum, bir de yağmur yağıyor kanka ya. Arkadaşlar bu arada Minecraft'ta e, sunucu atmış, açmayı düşünüyorum. Gelirseniz yani sunucu açarım bizim için. Birlikte oyun oynarız. Ya bak yine <laughs> düştüm. Abi bugün sakatlık var üzerimde ha benim. Yani size bana fikirlerinizi sunun. Ona göre ben bir sunucu açmaya karar vereyim. Sonra bakarız. Ne oluyor lan? Bak biliyordum böyle şeyler yiyeceğimizi. O yüzden sesi kıstım. Bu arada kanka hava niye bu kadar güzel oldu lan bir anda? O yağmur durdu bir anda. Evet, bu ne demek? Bir şey olacak. <laughs> Sakin sakin oynayalım o zaman biz o. Abi geliyorsan gel, gelmiyorsan uğraştırma yani. Harbi diyorum. Sen şunu bana ver. Sonra bana ver. Şuraya tak sen onu. Bir şey konuş. Bir şey oluyor. Sakin sakin, sıkıntı yok. Abi video içinde konuşmak kadar sıkıntılı bir şey yok bu arada. Şimdi konuşmadan olmuyor. Konuşunca da böyle bir anda bir şey çıkınca ee, yanlış bir şey söyleyeceğim diye korkuyorum gerçekten. Şimdi bir anda fırlayacak böyle önümüze. Yemin ediyorum var ya. Bir anda böyle tüm serüvenimiz bitecek. <laughs> Burada kalpten gideceğim ben. Ay nerede lan? Lan. Hasbinallah ya. Ya Rabbi. Abi güneş niye burada? Lan. Ya inek. Oğlum. Ya git ya. Kanka yemin ediyorum kalbimi bıraktım burada. O inek yukarıdan şuradan bakıyordu ya, tam buradan.
Kanka ben birazcık adayı büyüteyim ya. Ben bu şeyleri kırdıkça bir şeyler oluyor. Gel buraya gel. Yanlış koydum. Hop şöyle bir çevre kontrolü. Sıkıntı yok. Şöyle bir koyalım o zaman. Bu ne lan? Kırınca bir şey mi oldu? Hani. Kanka harbiden bir şey değil mi? Çok tereddütlü oynuyorum ya.
There's always parts being cut off, entrails being yanked from stomachs, bones being shattered to dust.
Ya sus. Kes sesini. Kanka bir şey değil mi? Her an bir şey olacakmış gibi hissediyorum. Yemin ederim ben. Şurada bekleyeceğim. <laughs> Hatta şuraya bir ağaç dikelim. Şuraya da bir ağaç dikelim. Bunlar da bizim şeylerimiz olsun. Ne oluyor hacı ya? Hacı bir sakin olsanız da siz ya. Bak harbi diyorum, çok sinirlisiniz ya sanki. Konuşarak da anlaşabiliriz bence. Hani böyle gerginliğe ne gerek var ki? Baba güneş de çıktı. Sıkıntı yok artık. Rahat rahat kazacağız. Ama gece olduktan sonra yine şey döneceğiz. Sıkıntılı zamanlara. Benim bir yatak yapmam lazım. Bir şey, bir gün gün bulmamız lazım. Ha, çok güzel, bu da kırıldı. Evet. Chest. Güzel. Hiçbir şey çıkmadı tekrardan. Bunları bir kıralım. Şöyle bir çevre kontrolü yapalım. Ya. Kanka taş maş da atmıyor ki. Bu ne abi? Aa, dur lan dur. Yününü aldım. Bana bir tane daha yün lazım ama. Yok, bir değil iki. Bir değil iki. Ya abi. Yarım saat çakılların düşmesiyle uğraşıyoruz ya. Bir tane yünümüz var. Şanslıyız abi. Ya bak şurada çık çık durmadı. Kal şurada.
Killer geldi. Killerden sonra bir şeyler atıyor bunlardan sonra. Chest atacak. Atmadı. Aa. Döngüyü şey yapmadı bu sefer. Neyse dur biz bir... Ya bak yeter. Şurada kal bak. Seni bir şöyle çubuk yapalım. Çubukları şuraya koyalım. Şöyle bir şey yapalım ya. Balta. Baltamızı yapalım, onu da buraya koyalım. Baltayla kazacağım. Niye turuncu? Aa, beyaz da verdi. Güzel. Bu ne? Ha. Güzel. Şimdi bana iki tane daha koyun vermen lazım. Koyun ver ki ben kendime yatak yapayım. Geceleri rahat uyuyayım. <laughs> Geceleri kaz yapmak istemiyorum ben. Bak ne kadar güzel. Sakin sakin. Arka fon çok güzel müzik var. Bu geceleyin ne öyle arkadan biri konuşuyor sanki uçaktayız ya. Ayıp oluyor arkadaş. Gerçekten sıkıntılı. Ne oluyor ya? Sen öldükten sonra bir şey mi olacak? Ya bak çekme beni, su yeter. Su da inadına aşağı çekiyor. Onu da anlamadım. Suda da var bir şeyler. Dur şöyle uzaktan yapalım. Bir şeyler fırlayacakmış gibi geliyor. Havuç verdi. Eyvallah.
And you're gonna run and scream.
Bak yine başladı ya. Kanka sen gece gelmiyor muydun ya? Ne oldu sana?
Always scream.
Hı, güzel. Bir çevre kontrolü hocam. Bir çevre kontrolü daha. Şu an bir şey diyeyim mi? Çok tedirgin oldum ya. Şu andan bir... Ne oluyor dayı? Hayırdır? Bizi mi yiyeceksiniz? Ne oluyor yani? Allah belanı. Abi şöyle bir anda zıplıyor, hiç beklemediğim anda. Sıkıntı yok, rahatız. Sakiniz. Bayağı sakiniz. Ee, havada güneş çok güzel. Ya dur. Ha tamam sarıymış. Beyaz sandım.
Şöyle ya bak yine gitti bu ya. Sen bir saniye, iki tane çubuk. Dur, yanlış yerlere koyduk. Şöyle bir tane balta yapalım. Sen de bir şuraya gel ya. Yeter ya. Sen benim aydınlığımsın bak. Sen benim her şeyimsin. Sen <laughs> olmasan ben de olmam. Evet, sakiniz, yine baltamız kırıldı. Rahat rahat. Sakin sakin. Ya yeter. Ver lan eti ver. Eti ver. Eti ver. Hayır. Ölmeyeyim. Hayır. Bir saniye dur bir. ikide beş diyor. Bunu beşte beş yaparsak ne olur? Sadece merakımdan yapacağım. Lan! Lan! Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir saniye. Ben burada bir şey gördüm. İn aşağı ineyim. Lan! Ha benmişim lan. Tamam, bir şey yok. Tamam tamam ya, biz çok şey yapmışız. Dur bekle, dörtte beş oldu tamam mı? Şunları şuraya bırakıyorum abi. Çok merak ettiğim için yapacağım. Oha oğlum. Bizim cesetler var hacı. Evet bakalım ne oluyor. beşte beş oldu. E. Bekle bir kere daha alayım. altıda beş olsun. Yemin ederim onları ben başka bir şey sandım ha. Korktum hacı ya. E. Lan ne işe yarıyor? Bir şey olmuyormuş arkadaşlar. Ne oluyor oğlum? Bak yine bir şey oldu. Bunu kırdıktan sonra altına bu uç. Vay. Neler oluyor hayatta? Yine bir bok yapamıyoruz ki biz, niye bunu yapıyoruz? Bu sandığı direkt aşağı atacağım bu arada. Bu sandığı elime alınca bir şeyler oluyor. Bay bay. Şu an bir şey değil mi? Çok savunmasız hissediyorum kendimi. O yüzden buraya bir tane çim blok koyacağım. Çim blok beni koruyacak. Sırtımı oraya dayayacağım. Ya da boşver. Buraya dayayacağım. Ya! <laughs> Abi kafayı yiyeceğim. Gerçekten oyun yani dalga geçiyor bizle. Abi bir tane daha mı? <sighs> Abi canavar gelsin ya. Savaşalım ya, boşver.
Lan. Burada bir şey. Ya dur. Ben paranoya bağladım iyice, bekle. Sıkıntı yok, rahat. <sighs> Büyüyün lan.
And you're gonna run and scream.
Yine başladı. Yine başladı. Yine başladı.
They always scream.
Anlamıyorum ki. Abi taş var, taş var. Ben taşı elle mi kırayım? Abi bir saniye ya. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Dört, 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 dört. O neydi? O neydi? Bir saniye. Ne bu? Burada bir şey var. Kim öldü lan burada? Oo, eşyaları ver hacı. Aha tamam lan. Evet. Müthişiz. Çok iyiyiz. Sus lan. Ya abi. Bir saniye dur, şimdi gelme. Heh, dur. Tamam güzel. Ya I can see you. Hayır hayır hayır. Ters psikoloji. Kanka ağaç. Altıma sıçtım ağaç. Ters psikoloji yapalım. I see you dedi ya. Biz de ona I see you diyelim. A <laughs> Tutundum. <laughs> Oğlum çok kötü görünüyorlar. Şimdi I see you dediğine göre bir şeyler olacak hocam. Hocam bir şeyler olacak ya. I see you ya. Kardeşim burası niye şey oldu ya böyle bembeyaz. Şimdi I see you dediğine göre bizi izliyor. İzliyorsa bir saniye, bir şey demeyeceğim şu an. Yukarı çıkayım. Bizi görüyor. Ya bak şu her mesaj geldiğinde ayrı bir şeye giriyorum. Kanka şu ağacın üstüne bakayım bir saniye. Ağaç beni daha çok şey yapıyor. Geriyor. Bir saniye. Taş eşya yapacağım, bir şey gelmesin. Bir saniye. Bekleyin. Bekle. Yine gelmeyin. Tamam. Yine de gelmeyin. Yaptım ama yine de gelmeyin. Ha bak gece oldu ya. O kömür.
Demir. Demir. Ne oluyor hacı? Evet, bir şey değil mi? Bu gece bizim ölüm gecemiz. Ben hissettim. Bu gece ee, bize bir şeyler yapacaklar. Ya siktir git, oynamıyorum ya. Kırmıyorum abi ya. Ya <laughs> abi ayakta duramıyorum. Oyuncu bile yaşamak istemiyor. Ben ne yapayım ya? Yok, bu gece bitireyim, kapatacağım videoyu. Harbiden ben çok gerilmeye başladım ya. Sıkıntı abi, sıkıntı, ben böyle gerilmeye gelemem. Sıçarım. Dur lan, bir şey geldi. Yukarı bir şey geldi. Ama ben yukarıda yoktum. Bakmayacağım. Abi çok kötü bir gece. Meşalem de yok. Çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Yemin ederim. Abi hiçbir şey yapamıyorum şu an. Bir şey diyeyim mi? Ee, <laughs> videomu kapatsın. Abi çok gerici. Oy! Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Ee, video için çok teşekkür ediyorum size. Ee, bende bitti ya. Yok ya, yok yok. Yok, bitti bitti harbiden. Harbiden bitti. Ee, arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Buraya kadar izleyenler beğenip abone olmayı lütfen unutmasın. Hepinizi çok <laughs> seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.